Daha ortaokula giderken belliydi bunun olacağı. Kız çeyizini havalandırıyordu, çeyizini daha o yaşta. Ya ben böyle koca meraklısı bir kız görmedim. Kız yaşıtları Barbie bebek Barbie bebek diye ortalığı inletirken bu kalktı da annesine dantel masa örtüleri aldırdı. Ya ben böyle koca meraklısı bir kız görmedim ya. Olacağı belliydi. Sonra ne oldu? Azıcık yakışıklı, şuncacık fiyakalı, altında motoru, götünde marka bir kotu var diye o suratına köpek osurmaz tilki tipli, fıtratı bozuk meymenetsiz de gitti, hop evlendi. Adamı da hırsızlık yaptı diye işten çıkarmasınlar mı? Elim elim üstünde, elim şeyim üstünde. Bütün gün avrat Hasan gibi böyle oturuyorlar. Ne demişler kızım? İşini bilmeyen çavuşlar döner götünü avuçlarmış.
Bir tane ben tükendim, tamam benden bu kadar. Git ablanı mı arayacaksın, Demet'i mi arayacaksın, Pelin'i mi arayacaksın? Kimle yapacaksan yap gıybetini, ben bittim ya.
Ya hayır, sen yapacaksın. Sen çok güzel uyduruyorsun.
Tamam.
Bu Alman yılların büyük kız var ya hani beygir gibi olan. Sen geçen gün balkona çıkmış böyle orasını burasını sallaya sallaya bakkalın çırağınla konuşuyor. Ciklet gönder, çikolata gönder, gofret gönder, gazoz gönder. Sen babası arkadan sinsi sinsi gel. Kız sen niye öyle civelek civelek konuşuyorsun bakkalla diye bir bağır. Sen kız korkudan ay demeye kalmadan telefonu elinden bir düşür. Şak diye asfalta. Bizim camcının Samet de almış telefonu yerden. Elden düşme telefon buldum diye şakalar yapıyor. Adam o sinirle balkondan Almanca bir sövdü. Aman bir sövdü. Zerre Almanca bilmiyorum kız, dibim sızladı vallahi.